Değerli hanımefendiler, bugün sizlere özetle tekrarlayan vajinal enfeksiyonların neden sıkça tekrarladığını anlatmaya çalışacağım ve bunlardan nasıl kurtuluruz? Birincisi, kadınlara verilen tedavinin yanında mutlaka eş tedavisinin de yapılması gerekiyor. Yani eşine ya da partnerine mutlaka tedavi uygulanmalı. İkincisi, en az 2 hafta süreyle tedavi verilmek zorundadır. Eğer tedavi 5 gün ya da 1 hafta olursa mümkün değil bunun tedavi olması. Çünkü mantar enfeksiyonları bazen 3 hafta, 1 ay ve 2 ay gibi uzun süreli tedaviler gerektirebilir. Bir diğer konu antibiyotik kullanımı. Kadınlar antibiyotik kullandıklarında mutlaka yanında mantar ilacı da kullanmak zorundadırlar. Mantar ilacı almazlarsa tekrarlayan enfeksiyonlar mutlaka gelir çünkü antibiyotikler vücuttaki zararlı bakterileri öldürürken aynı zamanda vajina içerisinde faydalı, vajinayı koruyan ve pH derecesini ayarlayan bakterileri de öldürerek sürekli olarak bir enfeksiyonun oluşmasına zemin hazırlarlar. Bir diğer kadınların yaptığı önemli hata da vajinal lavaj. Suyla, sabunla, deterjanlarla yapılan lavajlar vajina pH'ını bozarak enfeksiyonların kronikleşmesine ve devam etmesine vesile olmaktadır. Bunun dışında dikkat edilmesi gereken birkaç konu daha var. Mesela çok kilolu kadınlarda özellikle vajina bölgesinin havalanamaması ve bacak aralarının sürekli ıslak ve nemli kalması bir enfeksiyon sebebidir. Yani aşırı kilonuz varsa mutlaka aşırı kiloların verilmesi gerekmektedir. Kullanılan iç çamaşırları da enfeksiyonlarda zemin hazırlayabilir. Örneğin naylon çamaşırlar, mayolar, ıslak mayolar mutlaka kullanılmamalı, kuru mayo ile değiştirilmeli ve naylon çamaşırlar yerine de pamuklu iç çamaşırları kullanılmak zorundadır. Şeker hastaları da özellikle bağışıklık sistemini etkilediği için şeker hastalarının diyabetik tedavisinin çok iyi yapılması ve şeker kontrolünün sağlanması gerekmektedir. Bu konulara dikkat ederseniz daha az mantar enfeksiyonu, daha az vajinal enfeksiyon yaşarsınız. İyi günler diliyorum.